Karasu. Nüfusu resmi rakamlarda 64.850 olsa da pandemi döneminden sonra kışında kalanlarla beraber 100.000 olarak değerlendirilirken yazın ise tatilcilerle bu rakam 1 milyonu bulabiliyor. Oldukça tercih edilen bir ilçe olması ile nasıl oluyor da sayı 9 katına çıktığında tatilcilerin sahil güvenliği nasıl sağlanıyor? Coğrafik yapısı ile Karadeniz zamanın büyük çoğunluğuyla dalgalı olurken bazı zamanlarda ise tadından doyum olmuyor. Güçlü dalgaların getirdiği rip akıntılarına dikkat etmek elbette kişinin kendinde kalıyor. Bu da yapılması gereken etkenleri beraberinde getiriyor. Bunların en başında uyarıları dikkate almak gelirken güçlü dalgaların olduğu denize girmek istenmeyen sonuçlar doğurur. Kıyı noktada olsanız bile sizi çok uzak noktalara sürüklemesi olağan durumlardır. Tıpkı izlediğiniz bu videoda olduğu gibi.
Suat Hoca adama git adama.
Kıyı noktada yüzen baba ve oğlu 60 saniye olmadan kayalık bölgesine sürüklendiği kayıtlara geçtiği görülmekte. Gelin bir başka vakayı birlikte hatırlayalım. Tarihler 10 Ağustos 2022'yi gösterdiğinde İlayda Eren kıyı noktada eğlenirken onu dev dalgalar almış, 4 saatte 4 kilometre Kocaeli istikametine sürüklemişti.
Dev dalgaların oluşturduğu rip akıntıları karşısında ne kadar profesyonel yüzücü olursanız olun, hatta dünya yüzme şampiyonu bile olsanız akıntıya asla karşı koyamazsınız. Eğer karaya dikey yüzmek gibi bir hata yaparsanız da bir süre sonra takatiniz kalmayıp arkadan gelen dalga üzerinizi kapatarak gözden kaybolursunuz. Oysa yapmanız gereken kendinizi serbest bırakıp sağa ya da sola yüzerek çapraz çıkmayı deneyebilir veya yüksek sesle bağırıp sakin kalarak ekiplerin gelmesini beklemelisiniz.